Evet arkadaşlar, bugün sizler yanlış oldu bir dakika. Evet arkadaşlar, <laughs> buldum video girişimi. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel bir video çekeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ben kitap yazdım kendimce. Bir kuşun hikayesi. Hemen 5 dakika beklerseniz kitabımı getirip hemen alacağım. Daha TUDEM'e göndermedik, hemen şey yapacağım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Geliyorum. Evet, yemek yiyeceğiz o yüzden hızlı olacağım videoyu. Şunu diyorum. Evet. Kitabım bu. Bir Kuşun Hikayesi. Yazar Demir Türeli, resimler Seyyar Çetin Türeli. Şimdi şöyle görün de. Arkadaşlar. Bir kuş doğmadan önce annesi ona doğurmak için kuluçkaya yatar. Günlerce yatar ve kuşu, yani ona göre oğlu, ona yemek yedirir. Sonra, bir dakika. Sonra ona yani yavru kuşu uçmayı öğretir. Sonra bildiğiniz üzere ayrılırlar. Sence kuşlar neden ayrılıyor? Kuşlar çok güzel bir hayvan. Kuş sonra gezer gezer sonra daha çöp toplar ev yapar. Sonra orada yaşamaya başlar. Sonra da o da kuluçkaya yatar. Bu arada kuşumuzun ismi Mavi. Evet, bir masala dönelim. Ve Mavi'nin Deniz isminde bir kızı olur. Çok güzel, çok güzel bir evi vardır. Vardır ve çok şanslıdır ama uçamıyordu. Mavi çok çalışmış Deniz'in uçması için ama başaramamış. 2 gün sonra uçmuş kendi kendine. Deniz 2 gün önce ne uçmuyormuş da şimdi neden uçmuş? Aslında gıcıklığını yapıyormuş. Bunu duyan Mavi çok üzülmüş. Sonra Mavi gene Deniz'e uçmayı öğretirken Mavi Deniz'e dur dedi. Ve duyduğunu söyledi. Deniz yerin dibine geçti. Sonra da Deniz annesinden özür diler ve Mavi de kabul eder. Sonra da yani 10 gün sonra Deniz de ayrılır ve Mavi gibi bir hayat yaşar. Kitabı beğendiniz mi? Şöyle. Görünmüyor biraz. Evet, şimdi sorulara geldik. Sorular. Mavi neden kuluçkaya yatmış? A. Denizi doğurmak için. B. Mutlu olmak için. C. Kuş olduğu için. İkinci soru. Bu kitabın konusu ne? A. İki kuşun hayatı. B. Bir kuşun hayatı. C. Kuluçka. Sonra arkadaşlar sözlük var. Evet arkadaşlar.
Evet, bunu Tuda'ya göndereceğim. Almayı unutmayın bu kitabı. Yani fiyatını bilmiyorum ben. Onu Tudan karar verecek. Bizim görünüyor. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Ve öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.